Hocam Vatikan'da neler oluyor? Suriye görüşmesi Türkiye'ye ne kazandıracak? Foreign Policy dergisinde Türkiye'nin seçim sürecine ABD'nin silahla müdahale edeceğini ilan ediyor. Bu konuda ne dersiniz demiş. Bu videonun altına, özellikle bu videonun altına sorularınızı, yorumlarınızı belirtin, yazın.
2023 yeni yıl hediyesi Jimas Mobil App'ten. 31 Aralık tarihine kadar satın alım yapanlardan 5 kişiye iPhone 12 Pro Max hediye. Üstelik 149 TL.
Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir soru cevap videosuyla birlikteyiz. Daha önceleri biliyorsunuz şu yakın zamanda siz takipçilerimize elimizden geldiğince onları dinliyoruz. Onların istediklerini yapmaya çalışıyoruz. Cihat Yaycı Paşa'mızla özellikle bir daha röportaj istediniz. Hocam ikili olarak bir araya gelin dediniz. Geldik. Sağ olsun Cihat Yaycı komutanımız da bizi kırmıyor. Bizlere beslediği muhabbet bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Bir araya geldik. Çok önemli iki bölümlük bir video çektik. Onun yanı sıra İsmail Ernur Yılmaz hocamla sürekli video çekin video çekin diyordunuz. İşin mutfağında direkt sahada hem Dikili Taş videosu bana göre çok önemli bir videoydu. Türkiye'de araştırmacı yazarım diyenlerin birçoğunun söyleyemediği şeyleri metafizik istihbaratla söyleyen İsmail Ernur Yılmaz hocama hakikaten ben de hayran kaldım. Özellikle Dikili Taş videosu, altını çizeyim. Ayasofya videosu da aynı şekilde önemliydi. Şimdi yine bu anlamda sahada videolarımız devam edecek. Sağ olsun İsmail hocamız gönül adamı, bizi de kırmıyor. Bu röportajlarımıza devam edeceğiz inşallah. Sadece bu değil, yeni röportajlarımız olacak. Çok çok önemli isimlerle. Şimdi sırada birkaç isim var. Onlardan da söz aldık. Mesela Deniz Kurmay Albay, emekli Deniz Kurmay Albay, Halil Özsaraç komutanımız aynı şekilde onunla da röportaj yapacağız. Şu yakın süreçte tek tek önemli isimlerle röportajlarımız olacak. Bir iki tane de sürpriz isim var. Onları da röportaj olunca inşallah göreceksiniz. Sevgili dostlar, şimdi bir soru cevap. Tabii sosyal medyadan da bizi çok takip eden arkadaşlar var. Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan, birçok yerden. Onların da attığı sorular var. Sadece YouTube'da videoların altına yorum yazan arkadaşlar değil. Onların da aldığımız gerçi. Ama diğerlerine de bir cevap vermemiz lazımdı. O yüzden bu soru cevap videosunu da sosyal medyada bize özelden mesaj yoluyla veya paylaştığımız videoların altına yorum yazan arkadaşların da bir şekilde sorularına cevap olması için çekiyoruz. Bu da önemli. Zaman zaman bu soru cevap videolarımızı bu şekilde yapacağız. Bu yeni özellikle ayın, Ocak ayının ilk soru cevap videosu olacak. Ocak ayı içinde iki tane daha soru cevap videosu yapacağız. Yani bir ortasında bir sonunda İki soru cevap videosu daha yapacağız. O yüzden sorularınızı ulaştırmaya devam edin. Arkadaşlarımız zaten onları bir havuza alıyor. Ona göre onların içinden seçip bizlere soruyor. Seçip derken her şeyi soruyor. Mesela bize daha önce bir soru sordular. Hocam diyorlar ki işte kendi işinize gelen soruları mı? Hayır kardeşim. Bana dediler ki nereden fonlanıyorsun? <laughs> Onu bile sordurdum soru olarak. Arkadaşlar şey yaptı. Yani nereden fonlandığımız bilmem ne şudur budur. Hepsine cevap verdik. Yani nerede olduğumuz belli. Ne yaptığımız belli. Buyurun gelin semtimize. Sizi ağırlayalım. Aslında bizim öyle biri olmadığımızı görürsünüz. Tanıyanlar zaten biliyor, kemik takipçiler. Evet. Yeni tanıyanlar da bizi farklı bir yere çekmeye çalışıyor ama gerek yok. Biz çok eskiden olduğu gibi, yani benim ilk kitabım Derin Dünya Devleti ve Orta Doğu 2015 yılında çıktı. 2015'ten beri çizgimizi Allah'ın izniyle hiç bozmadık. Aynı şekilde de devam ediyoruz. Bunu da söylemekte fayda var. Çünkü Türk devletinin menfaatinin olduğu yerde, Türk devletinin milli hedeflerinin olduğu yerde biz varız. Her zaman da bunu söylemeye devam edeceğiz. Siyasi partiymiş, bilmem neymiş, bunlar sonradan gelir. Asıl önemli olan devletçi kimliğimiz. Bunu korumalıyız. Hangi siyasi parti olursak olalım. Devletçi kimliğimizi koruyalım. Doğru olan şeyi ne olursa olsun söyleyelim. Yanlış olanı da bir siyasi böyle fanatizmle değil de gerçekten de yanlış bir şey varsa bunu da ortaya koyup söyleyelim. Bu önemli çünkü. Evet. Şimdi soru cevap videomuza geçersek. İlk sorumuz, tabii bunu hep soruyorlar. Bunu aslında birkaç kişi sormuş. Belki arkadaşlar o yüzden bu soruyu ilk soru sıraya yazdı. Yunanistan 12 mil kararı alacak mı hocam? Sormuş takipçimiz. Vallahi bunu 50 kere anlattık artık. Yunanistan 12 mil kararı alıyor. Cihat Yaycı Paşa ile yaptığımız röportajda da Cihat Yaycı Paşa da üstüne basa basa söyledi. Mart ayında böyle bir karar alabilir dedi Yunanistan. Çünkü hem Avrupa Birliği'ni önden hem de Amerika Birleşik Devletleri'ne, illetlerini, devletlerini niye diyorsam artık yani bizi de bu konuda hep şey yapıyorlar. Amerika Birleşik İlletlerini bilgilendirdi. Evet, önden bilgilendirmesini yaptı. Muhtemeldir ki Mart ayında da zaten kendileri de ifade etti. Mitsotakis hükümetinin Birleşmiş Milletler'e bu kararnameyi sunacak. Yani Mart ayında Yunanistan 12 mil kararı alabilir. Bu çok önemli. Tabii bunun öneminden en çok şey bizim ne yapacağımız önemli. Biz buna mutlaka efendim söylemlerle kınıyoruz, ediyoruz, yok işte şöyle böyle değil. Direkt bunu ilan etmeden önce Şubat ayında gerekirse Türkiye'de karşı bir hareket etmeli. Yani karşı bir hamlede bulunmalı. Nedir o? Libya ile yapılan deniz yetki anlaşmasında biz de arama tarama faaliyetleri, sismik faaliyetler, sondaj faaliyetler, bunları yapmamız lazım. Bakın bunlar çok çok önemli. Gemilerimiz var, mevcut. Bunu muhakkak yapmalıyız. Şimdi Abdülhamit Han sondaj gemisi Silifke açıklarında kaldı. 31 Ocak 2023'e kadar. 31 Ocak'tan sonra 1 Şubat itibariyle inşallah ben Abdülhamit Han gemisini efendim hidrokarbon yataklarının orada bizim Libya ile yaptığımız deniz yetki anlaşmasının olduğu yerde görmek isterim. En güzel hamlelerden biridir bu. Çünkü Yunanistan Girit'in güneyinde çıkarmaya çalışıyor ya karasularını. Nasıl haksız bir şekilde yaptığını da burada önünü kesmiş oluruz. Bunlar yapılabilir. Türk devleti bunun hazırlığını yapıyordur diye düşünüyorum. Bunu da buradan söylemekte fayda var. Ama 12 mil kararı alınacak. Evet, durum onu gösteriyor.
Bu da bizim için biliyorsunuz bir mil dahi çıkarılması savaş sebebi demiştik. Bu da onu gösteriyor yani. 2023'te zaten bir savaşın olması kaçınılmaz. Daha önce çektiğimiz videoda da 2023'te yapılanları söyledik. Bunun da altını çizerek bir daha söylüyorum. The Economist dergisi de 2023'te olması muhtemel 10 olay içinde 5. olay olarak Türkiye ile Yunanistan'ın savaşından bahsediyor ki bu da çok önemli biliyorsunuz. Evet, ikinci sorumuz. İkinci sorumuz tabii farklı bir soru. Benedictus eski papadan bahsetmişler. 1. Francis'ten önce görevi bırakan 16. Benedictus öldü ve şu anki Papa 1. Francis de görevi bırakma sinyalleri veriyor. Hocam Vatikan'da neler oluyor demiş bir takipçimiz. Vallahi şimdi Vatikan kitabının yazarı olarak söyleyeyim. Benedictus'un ölümünden ziyade Papa 1. Francis'in de aynı şekilde belli bir şekilde yani işte hastalığı yine bahane edilerek görevi bırakması söz konusu olabilir demiştim. Ya ölür, bakın ya ölür diyorum yakın zamanda 2023 yılı içinde ya da görevi bir şekilde bırakır. Benedictus gibi. Şimdi Benedictus öldü. 16. Benedictus öldü. İki tane papa gözüküyordu. Her ne kadar işte istifa etti hastalığından dolayı falan, hastalığı kaç sene sürdü bu adam yaşadı Benedictus. Yani öyle hastalığı hastalığı burada çok büyük sıkıntılar da vardı. Şimdi bunun yerine ölmesi Papa 1. Francis de şimdi biraz daha ön plana çıkartıyor. Papa 1. Francis de biliyorsunuz bir istifa mektubu, yani istifa mektubu demeyelim de görevi bırakabilir babında bir mektup yazmıştı. Bu mektup çerçevesinde muhtemeldir ki mektubunu da sunmuştu. Hatta Vatikan'ın şu anki Dışişleri Bakanı Pietro Parolin, Kardinal Pietro Parolin de bu şeyi sunulmuştu. Vatikan Devlet Sekreterine Pietro Parolin'e bu mektup sunulmuştu. Şimdi büyük bir ihtimal. Bakın büyük bir ihtimal. Papa 1. Francis'in ölmesi veya görevi bir şekilde bırakıp yeniden Papa seçimlerinin olması söz konusu olursa muhtemeldir ki Vatikan'ın son papası seçilecek. Belki de öyle diyeyim. Yani şöyle bir kehanet de var çünkü. Kehanet demeyelim de bir işte önemli bir öngörü de var. Vatikan'ın son papasını seçecek Vatikan. Bu da çok önemli. Yavaş yavaş değişen dünya dengeleri içerisinde sanki Vatikan'ın da son papasının böyle Mesih, özellikle Mesih konusunda bir Mesih seçileceği, aslında Mesih'in seçileceği falan gibi bazı iddialar da var. Bunu da iyi değerlendirmek lazım. Aslında konu çok farklı yerlere de gidiyor. Burada da Vatikan'ın içindeki tarikatlar savaşı da önemli. Yani Fransiskenler, Dominikenler, Opus Dei, Meryem Ana tarikatı, Cizvitler, bunların hepsinin içinde de ayrı bir savaş var. Bunların içindeki savaş da aslında Vatikan'da güç savaşlarını doğuruyor. Eğer bunlara hepsine birden müdahale edecek biri varsa o son papa Mesih Papa, yani Mesih Papa olacak. Onu da göreceğiz. Vatikan'ın zaten ondan sonra farklı bir misyonu kalmayacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Evet, üçüncü soru. Biraz da kısa kısa geçeceğim. Diyor ki diğer soruları da cevaplamak için. Takipçimiz diyor ki hocam Suriye görüşmesi Türkiye'ye ne kazandıracak? Ya bunu 50 kere söyledik. <laughs> Yani Suriye konusunda da çektiğimiz videolarda da söyledik. Suriye konusunda siz bir taşla birden fazla kuş vuracaksınız.
Bakın çok net bir şekilde Suriye ile görüşmesini, Türkiye'nin normalleşmesini kim istemez hep söylüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri istemiyor, Fransa istemiyor, İsrail istemiyor, Almanya istemiyor vesaire. Bunların hatta Yunanistan dahi istemiyor. Bunların istemediği yerde senin Suriye ile normalleşmen ve Suriye ile ilişkileri düzeltmen, düşün ki Türk devletinin, Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar çok faydasına. Yani bunu bir kere düşünmek lazım. Türkiye burada çok büyük kazanımlar elde edecektir. Bakın bölge politikaları bölge ülkelerine göre yapılır. Okyanus ötesine göre politika belirlediğiniz an büyük hatalar yaparsınız ki geçmişte bunu acı tecrübeleriyle yaşadık. O yüzden de Türkiye bölgesel merkezi Türk dış politikasını sonuna kadar etkinleştirecek ve Suriye ile yapılan görüşmeler çerçevesinde Gazi Mağusa'dan Lazkiye'ye çıkacak olan deniz yetki anlaşmasından tutun da pek çok önemli müjdeli anlaşmaları da tek tek yapacak. Zaten muhtemeldir ki ben de bunu daha önce çektiğim videoda söyledim. Bakın belki de ilk defa buradan biz söyledik. İlkbaharda daha önce Moskova'yı söyledik oldu. Moskova'da önemli görüşme olacak. Suriye'de üst düzey görüşmeler hop Milli Savunma Bakanları görüştü. Şimdi çok büyük önemli görüşme olacak. Bakın bu ne? Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında ilkbaharda bir ikili zirveden bahsediliyor. Bu çok önemli. Bizim de kulağımıza da geldi. Şimdi eğer bu ikili görüşme gerçekleştirilir ve Suriye ile çok çok önemli anlaşmalar, mutabakatlar yapılırsa bunun ne kadar faydalı olduğunu hep birlikte göreceğiz. Amerika'nın istemediği yerde Suriye ile görüşmelerin ne kadar faydalı olduğunu da iyi anlamak lazım. Evet, dördüncü soru. Dördüncü soru çok önemli. Hakikaten Sayın Komutanımız da Cihat Yaycı da buna söylemişti. HDP heyeti Libya Anlaşması'na karşı çıkan ortak bildiriye imza attı. Evet, tanımıyoruz dedi Libya Anlaşması'nı. Ama bu Türkiye'de neden çok dile getirilmedi hocam demiş bir takipçimiz. Vallahi biz dile getirdik. Cihat Yaycı dile getirdi. Ben dile getirdim. Üçüncü bir şahsı ben görmedim. Gördüyseniz bana atın. Ben de okuyayım diyeyim ki tebrik ederim. Bunu görenler de olmuş. Maalesef Türkiye'de ister muhalefeti ister efendim muhalefetten başka bir parti olabilir bilmem ne olabilir veya iktidardan. Niye buna bir tepki gelmedi ben de anlamadım. HDP Türkiye'de bir parti değil mi? Yani kimin partisi olduğu belli, terör örgütünün sözcülerinin partisi. 50 kere bununla ilgili video da çekmiştik. Ya böyle bir şeyde nasıl olur da kimse ses çıkarmaz? HDP'nin attığı, yani Türkiye'nin Libya ile yaptığı bu en büyük kazanımlarından biri olan Doğu Akdeniz'deki deniz yetki anlaşmasını biz işte yok sayıyoruz demesi, Libya'nın gayrimeşru hükümetiyle Hafter'le aynı kafada olması nasıl açıklanabilir ki? O zaman git kardeşim Libya'da gayri resmi hükümetiyle beraber iş yap. Yunanistan ağzıyla konuşuyorsan gidip o zaman Yunanistan'da bir parti kurun, şey yapın. Çok enteresan. Yani bunu 50 kere biz dile getirdik. Getirmeye de devam ediyoruz. Cihat Yaycı Paşa ile yaptığımız röportajın ikinci bölümünde de dile getirildi. Valla dile getirmeye de devam ediyoruz sevgili dostlar. Yani ama ben bizden başka bunu söyleyen kimse görmedim. O yüzden diyorum biz sonuna kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin âli menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu söylemeye hazırız ve söyleyeceğiz. Evet, gelelim 5. soruya. 5. soru çok önemli. Bir takipçimiz, özellikle bizi kemik takipçilerimizden biri sormuş. Foreign Policy dergisinde Türkiye'nin seçim sürecine ABD'nin silahla müdahale edeceğini ilan ediyor. Bu konuda ne dersiniz demiş. Bu dergide ben de baktım, evet, yani burada bir çıkan haberde, makalede Böyle bir şey var. Güya Türkiye'nin seçim sürecine ABD'nin silahla müdahale edeceğini ilan ediyor, söylüyor. Valla çok hadsiz açıklamalar. Yani düşünebiliyor musunuz? Amerika'da bir dergide bu çıkıyor. Neymiş efendim? Türkiye seçim sürecine giderken ABD müdahale edecek. Şimdi bu müdahaleyi neyle ölçebiliriz? Bir, akla gelen en önemli şey. Bir, Yunanistan'la yapacağı müdahale. Çünkü Yunanistan eşittir Amerika, hatta daha fazla Amerika. Diyorum ya, Yunanistan savaşı yok karşımızda. Bir Türk-Amerikan savaşı var. Şimdi silahla müdahale edecek demesinin burada çağrıştırdığı bir husus var. Diğer bir husus, seçim sürecine giderken önemli suikastlerin olacağı. Bunu zaten daha önceden söylemiştim. Beni hatırlayanlar 3 ay önce çektiğim videoda çok önemli suikastler olabilir. Çok dikkatli olmalıyız. Siyasi suikastler vesaire. Şimdi yapılan silahlı, ABD'nin silahla müdahale edeceğini ilan etmesi, bu dergide yer alması bunun çok net gösteriliyor. İkinci hususta Türkiye'ye bir acaba silahlı suikastler silsilesi mi olacak? Gladio yeniden diriliyor mu, etkinleşiyor mu? Bunu da göreceğiz. Bakın bu iki tane husus çok çok önemli. Biri Yunanistan, zaten o kapıda. O tartışılmaz ama bu siyasi suikastleri de aynı anda yaptığınız zaman iç cepheyi sıkıntıya düşürür. Bu Amerika bunu yapmaya çalışıyor zaten. Biz iç cepheyi diri tutmalıyız. İç cephe ne kadar güçlü olursa dış cephede o kadar rahat hareket edersiniz. Bunu da görmek lazım. Tabii hadsiz bir açıklama yani kesinlikle kabul etmiyoruz. 6. soruya gelelim. Mümkün mertebe biraz da böyle acele geçiyorum ki çok soru var aslında, bitireceğim şimdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ABD Suriye'de normalleşmeye karşı sözünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, bunu da mesela yeni açıklama yaptı Mevlüt Çavuşoğlu. Dedi ki ABD dedi Suriye'de normalleşmeye karşı. Evet, demin sorduğumuz soru işte arkadaşımızın sorduğu soruda Suriye görüşmesi Türkiye'ye ne kazandıracak? Orada anlattık. Yani buna Amerika karşı. Amerika, ben beklemiyordum ki zaten Türkiye ile Suriye'nin normalleşmesi. Çünkü Fırat'ın doğusundan Amerika sökülüp atılacak. Amerika'nın beslediği, büyüttüğü oradaki terör örgütleri YPG, PYD, PKK sökülüp atılacak. Tamamen de darma duman edilecek. Yani bunları zaten Amerika ister mi? İstemez. O yüzden Suriye ile normalleşmeyi istemiyor. Bunun bir kere altını çizelim. Yani Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu bize sürpriz değil yani. Bizi şaşırtmadı. Biz zaten fi tarihinden beri çektiğimiz videolarda Amerika'nın buna karşı olduğunu, Amerika'nın Suriye'de Türkiye'nin asla bir araya gelmesini istemiyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda içeride engelleyen birilerinin olduğu, bir NATO'cu kanat, Gladyocu kanat olduğunu söylemiştik. Cumhurbaşkanı ısrarla görüşebiliriz dediği halde bir türlü görüşme gerçekleştirilemiyordu. Engelleyenler vardı. Şimdi bu engel yavaş yavaş kalktı. Sayın MİT Başkanı Hakan Fidan'la Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Moskova'da yaptığı görüşme bunu kısmen de olsa biraz kaldırdı. İlkbaharda ikili zirve olursa da gerçekten çok büyük müjdeler peşinden gelecek. Bunu göreceğiz. Evet, son olarak demiş ki takipçimiz İsmail Ernur Yılmaz Hoca ile daha fazla video gelecek mi? Şimdi bunu hep soruyor arkadaşlar. Hocam daha fazla video gelecek mi? İsmail Ernur Yılmaz hocamız daha fazla görmek istiyoruz. İnanın İsmail Ernur Yılmaz Hoca, Allah razı olsun. Buradan inşallah bu videoyu da izlerse bir tek bize çıkıyor. Bakın bugüne kadar sosyal medyada hiçbir kişiye çıkmadı. Bu kadar çok çağırmalarına rağmen sadece bizi tercih etti. Sağ olsun bize güvendi. Biz de onu sevdik. İlmini, Gerçekten seviyoruz, değer veriyoruz kendisine. Allah ilmini arttırsın. O kadar güzel şeyler söylüyor ki, o kadar güzel videolarda açıklamalar yapıyor ki hakikaten ben de az çok bu konuları araştıran biri olarak söyleyelim. Yani bu işin ezoterik kısmını da zaman zaman araştırırım. Vatikan kitabında kısmen belirttiğim şeyler var bununla ilgili. Ben daha önce birçok insandan duymadığımı İsmail Ernur Yılmaz Hoca'da duydum. Tabii onun bir de kamera arkası var. Keşke <laughs> hocamız burada şey yapsa da bir gün böyle onlara da girebilsek. Kamera arkasında anlattıkları emin olun kamera önünden anlattıklarından çok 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 daha derin. Yani metafizik istihbaratla aslında bu bilgilere eriştiğini, hatta bize bazı öyle şeyler söylüyor ki bir hafta geçmiyor olay gerçekleşiyor. Yani şaşırıyoruz ama oluyor. Tabii ama siyasete girmiyor. Yani hocamız bu şeylere falan girmiyor. Keşke girse de Yunanistan konusunu konuşsak. Ama metafizik istihbarat konusunda Allah razı olsun çok etkin. Bu dikili taş videosu çok güzeldi. Evet. Ayasofya videosu gerçekten o da güzel, ayrı bir video. Önceki çektiğimiz Hazreti Davut'un kılıcıyla alakalı, Mehdi Aleyhisselam'la alakalı video yine aynı şekilde beğenildi. Arkadaşlardan bu anlamda takdir, teşekkür alıyoruz. Allah razı olsun, dua alıyoruz. Biz elimizden geldiği kadar hocamızı çıkarmaya çalışıyoruz. Ama bizim de elimizden geldiği kadar çıkarmaya çalışıyoruz. Hocamın da meşguliyeti var vesaire. Ama sağ olsun bize zaman ayırıyor. İnşallah buradan hocamıza da seslenelim. Arkadaşlar hep soruyor. Her hafta inşallah hocamı programımıza, yani Politalk'a, kanalımıza konuk etmek istiyoruz. Ama tabii imkanlar el verdiği ölçüde inşallah İsmail hocamızla daha fazla videoda gelecek. Hem de işin yerinden, direkt sahadan. Yani dikili taşı konuşuyorsak gidip bir yerde oturup konuşmayacağız. Direkt dikili taşın olduğu yere gidip konuşacağız. Ayasofya'yı konuşuyorsak kapalı bir alanda Ayasofya'yı konuşmayacağız. Direkt Ayasofya'nın önüne gideceğiz. Direkt Ayasofya'nın oraya gideceğiz. Orada konuşacağız. İnşallah bununla alakalı çekeceğimiz çok güzel bilgilerle dolu videolar da var. İsmail Hoca'dan yine söz aldık. Yakın zamanda İsmail Hocamızı yine kanalımıza konuk edeceğiz Politalk'a. Bunu da belirtelim. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Soru cevap videomuzun sonuna geldik. Sizler de bu videonun altına, özellikle bu videonun altına sorularınızı, yorumlarınızı belirtin, yazın. Bir dahaki soru cevap videomuzda buradan da bu videonun altındaki sorulardan, yorumlardan da alacağız. Sizlere aktarmaya çalışacağız. Hoşça kalın.
Engin Avcı, Jimas Mobil App yeni yıl hediyesi veriyor. Ama ne veriyorsunuz?
Bu sene Jimas Mobil App yeni yılı ilk defa yaşayacağı için kullanıcılarını unutmadı ve 5 adet iPhone 12 Pro Max hediye ediyoruz Türker Bey.
Peki nasıl olacak bu?
Arkadaşlarımızdan ricamız Google Play Store ve Apple Store'dan mobil uygulamayı indirip satın almaları yeterli. Otomatik olarak bu hediyeyi kazanma fırsatı yakalayacaklar.
Peki fiyatı nedir? Nasıl şartlarda alacaklar bunu? Yani kaç lira?
Efendim bu sene bizden bir rica oldu. Mobil app'in fiyatını ucuzlatın dediler. Biz de 1 Aralık 31 Aralık tarihleri arasında 149 lira artı KDV'ye uygulamayı indirdik ve satın alım yapanlar otomatik olarak bu hediyeyi kazanma fırsatı yakalayacak Türker Bey.
Engin Avcı, kazananları nasıl duyuracaksın?
Biliyorsunuz biz Instagram adresleri kullanıyoruz. Engin Avcı Official adresinden kazananları yeni yıl ertesinde duyuracağız Türker Bey.